Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve kovana hoş geldiniz. Çok güzel bir haberle sizlerleyim. Artık CADILIĞIN EL kitabından sonra sizlere yeni bir ürün çıkartmış bulunmaktayım. Meleklerin Rehberliği destesi artık aramızda arkadaşlar. Bu destenin yeri gerçekten benim için çok çok ayrı. Kendim çıkarttım diye söylemiyorum gerçekten. Şimdi birazdan inceleyeceğiz. Ama bu desteği neden çıkarttım ve ne işe yarayacak bu deste? Niye kullanmalısınız? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum birazcık. Eğer beni daha öncesinde takip ediyorsanız az çok biliyorsunuzdur. Zaten böyle meleklere, koruyucu rehberlere, koruyucu meleklere, yüksek benliğe ayrı bir ilgim var witchcraft, cadılık haricinde. Ve hep böyle daha öncesinde melek kartları kullanan bir insandım. Günlük hayatımda zorlu şartlar altına girdiğimde meleklerimden mesaj alabilmek için. Özellikle çok fazla melek sayıları görüyorsam, melekler tarafından ya da koruyucu rehberler tarafından farklı rüyalar görüyorsam bunu hep anlamlandırmaya çalışıyordum. Ve dedim ki ya neden kendi destemi çıkartmayayım? Hani neden kendim çok rahat bir şekilde cevap alabilecek bir deste olmasın meleklerim aracılığıyla, ruhsal rehberliğim aracılığıyla. Hem dedim bunu kendim için yapayım, hem de meleklerle ilgilenen, koruyucu rehberlerle ilgilenen, aynı zamanda daha kolay tarot bakmak isteyen kişiler varsa onlara da yardımcı olayım diye düşündüm. İyi düşünmüş müyüm bilmiyorum. Artık yazarsınız <laughs> yorumlara. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden kartları incelemek istiyorum. Aynı zamanda kartları tarotla beraber nasıl kullanabilirsiniz onu da sizlere göstereceğim bu videoda. Öncelikle kartları inceleyelim istiyorum. Kartın içinden, kutunun içinden ne çıkıyor? Öncelikle 45 kart ve bir tane de rehber kitabımız var içinde. Eğer kartların daha derin anlamlarını öğrenmek istiyorsanız sizler için bir tane kitapçık yazdım. Ama kartı kutuyu açmadan önce sizlere göstermek istediğim bir şey var. Öncelikle arka yüzünü okuyalım istiyorum. Yani bu kart, bu deste bizlere neler anlatıyor aslında. Gökyüzünde dans eden yıldızların arasında, ruhunuzun derinliklerinde bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız diyor destemiz. Bu evrende ve dünyada sorularınıza cevap ararken işaretlerin bize doğru yol gösterdiğini hissettiğimiz anlar olur. Melek sayıları gibi mesela. İşte tam da bu anlarda meleklerin rehberlik kartları bize gizemli bir gücün kapılarını aralar. Bu kartlar evrenin bize gönderdiği mesajların şifrelerini çözebilmemiz için birer anahtar olarak tasarlandı. Bu kartlar sayesinde işaretleri uzakta aramak yerine ruhunuzda bulacaksınız. Her kart bir hikaye anlatır fakat bu hikayeler sadece dış dünyayı değil, aynı zamanda iç dünyamızı da aydınlatır. Kartları seçerken evrenle bir diyalog kuracak ve gizemli gücün, içsel rehberliğin yol göstericiliğini alacaksınız. Tamamıyla kendi içimden gelerek yazdığım bir yazı ve bakalım şimdi kartların içinde neler var. İlk olarak kartı açtığımız zaman tabii ki içinden 45 tane destemiz ve bir de rehber kitabımız çıkıyor. Rehber kitabımız bu şekilde. Rehber kitaba bakalım ilk olarak istiyorsanız. Şimdi İçindekiler bölümü var zaten kolayca bulabilmeniz için. Bir kart seçtiniz mesela, anlamına bakıyorsunuz buradan ve içindekiler bölümünden hangi sayfada olduğunu çok rahat bir biçimde bulabiliyorsunuz. Bu arada her bir kartın aslında bir elementi var. Astrolojik uyumu var ve kehanet yorumu var arkadaşlar. Kartlar sadece altında yazanlardan ibaret değil bu yüzden. Şimdi bunu detaylı bir şekilde de şimdi göreceğiz. Şimdi kartlara bakalım. Kartların içerisinde sizler için neler hazırladım? Bunları görelim. Bu kartın arka yüzü sizler için lotus çiçeğine benzer bir çiçekle aslında desenlemek istedim bunu. Resmetmek istedim. Benim için anlamı da güzel. Kartların karıştırması gayet iyi zaten. Bunda özellikle kaygan olsun istedim bu arada. Kartları karıştırırken çünkü bazen zorlanıyoruz, farkındayım. Ama bu şekilde yaparken çok çok daha iyi olabiliyor. Kartları biraz inceleyelim. Sonra bu kartları nasıl kullanacağız aslında sizlere onu göstereceğim. 45 tane destemiz var ve destelerin bir kısmı şu şekilde. Hepsini gösterirsem birazcık sürprizi kaçar gibi geliyorum ama şöyle kısaca renklerine ve aslında temasına bakmanızı istiyorum. Renkleri çok güzel değil mi? Yani bilmiyorum, beni cezbediyor böyle şeyler. Özellikle sanki böyle gerçekten meleklerden ilham alınıyormuş gibi hissettiriyor ve bilmiyorum, beni gerçekten çok coşkulandırdı kart ilk elime geçtiğimde. Ya umarım sizlere de aynı hissiyatı verir. Gerisini çok göstermeyeyim, şöyle göstereyim. Şimdi bu kartları nasıl kullanabiliriz? Benim tarot destem yok diyorsunuz mesela ve bu kartı kullanmak istiyorsunuz. Ben sadece meleklerimden bir mesaj almak istiyorum. Çok melek sayısı görüyorum. Çok böyle farklı rüyalar görüyorum. Bana mesaj verilmesini hissettiğim bir şey var. Ya bana bir mesaj geliyor, bunun farkındayım. Ama bunu anlamlandıramıyorum diyorsanız eğer. İşte bu kart, bu deste bunun için arkadaşlar. Ruhsal rehberlerinizden, koruyucu meleklerinizden, yüksek benliğinizden mesaj almak için. Örneğin kartları karıştırdınız. Diyorsunuz ki yani evrenin bana mesajı nedir? Meleklerimin bana mesajı nedir? Bana ne mesaj vermek istiyor? Kartlarımızı karıştırdıktan sonra şöyle yayıyoruz ve elimizi birazcık üzerinde dolaştırıyoruz. Bizi kendine en çok çeken kart hangisi? Bunu birazcık hissetmeye çalışıyoruz. İster ortalardan seçin, ister en baştan, ister en sondan. Ama ben şimdi en baştakini seçmek istiyorum. Diyorum ki bana meleklerimin mesajı ne? Bana koruyucu varlıklarımın mesajı ne? Bakalım neymiş? Işığın rehberliği diyor. Umut, ilham, içsel bilgelik ve aydınlanma. Yani herhalde videoyla bağlantılı bu kadar güzel bir mesaj olur <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Yani sevindim bu mesajı çektiğime. Çünkü ben sizlere rehberlik etmek istiyorum. Sizlere ışık olmak istiyorum ve bu destenin de ışık olmasını istiyorum. Bundan dolayı şöyle bir tüylerim diken diken olmadı değil yani şunu çekerken biraz elim titriyor farkındaysanız. <laughs> O yüzden böyle bir metot uygulayabilirsiniz. Onun haricinde bakalım bir daha deneyelim. Kartları karıştırdık mesela tekrar. Kartlarımızı karıştırdıktan sonra şu şekilde de kartları çekebiliriz. En son karıştırdım ve En üstten bir tane kart seçebiliriz. Mesela bu mesajımızda da barışın çiçeği diyor. Barış, sakinlik, uyum. Yani şu demek. Hemen kartımızı bakalım. Barışın çiçeği neymiş? Kitaptan. Anlayamadım ben bu mesajı. Ne demek istiyor dediğiniz anda içindekilerden bakıyoruz. 40. sayfadaymış. Hemen 40. sayfamıza geliyoruz. Barışın çiçeği. Ben bu mesajı net olarak anlamadım. Kitapçıktan bakmak istiyorum diyorsanız. Barışın çiçeği kartı barış ve sakinliğin önemini vurgular. Bu kart hem içsel barışı hem de dış dünyadaki barışı aramanızı ve bu barışı korumanızı teşvik eder. Barışın çiçeği çatışmaların ve anlaşmazlıkların üstesinden gelmek için yatıştırıcı ve huzur verici enerjiler sunar. Bu kart yaşamınızdaki tüm ilişkilerde ve etkileşimlerde barışçıl çözümler bulmanıza yardımcı olur. Barışın çiçeği hem kendinizle hem de çevrenizdekilerle uyum içinde olmanızı sağlar. Bu kartın rehberliği altında hayatınızda daha fazla barış ve uyum yaratmak için gerekli araçlara ve anlayışa sahip olursunuz. Anahtar anlamları ise barış, sakinlik, uyum. Elementi su elementi, astrolojik uyumu terazi. Enerjisi ise yatıştırıcı ve huzur verici. Kehanet yorumu neymiş peki? Bu kartı seçtiniz. Yani almanız gereken mesaj ne? Barış ve sakinlik hayatınıza yayılacak, huzurlu ve sakin bir döneme adım atacaksınız. Karakter yorumunda ise huzurlu, yatıştırıcı, uyumlu bir yorum var. Peki ilişki ve aşk yorumu sizler için ne oluyor bu kartın mesela? Barışın çiçeği kartı ilişkilerinizde barış ve uyumu teşvik eder. Bu kart partnerinizle olan ilişkilerinizde anlaşmazlıkları hafifletmek ve daha barışçıl bir ortam yaratmak için size yol gösterir. İlişkinizde barışı ve uyumu ön plana çıkarın ve partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için adımlar atın. Barışın çiçeği ilişkinizde sevgi ve anlayışla daha huzurlu bir atmosfer yaratmanıza yardımcı olur. Peki ben aşkla alakalı bir mesaj alamadım. Yani belki de kariyerle ilgili bir mesaj bekliyordum. Parayla alakalı, işle alakalı bir mesaj bekliyordum. Yani nedir benim için bunun anlamı diye soracak olursanız, mesela benim gibi hayatınızda aşk yoksa diyeyim, daha çok kariyer odaklıysanız işte ya da iş odaklıysanız vesaire. Burada da mesela Barış'ın Çiçeği kartı iş hayatınızda barış ve uyumun önemini vurgular diyor. İş yerindeki anlaşmazlıkları çözmek ve daha barışçıl bir çalışma ortamı yaratmak için bu kartın enerjisinden yararlanın. Meslektaşlarınızla ilişkilerinizi geliştirmek için anlayış ve barışçıl yaklaşımlar benimseyin. Barış'ın çiçeği iş yerinde daha uyumlu ve verimli bir çalışma ortamı yaratmanıza yardımcı olur. Öneri olarak ise barışı içsel ve dışsal düzeyde arayın ve huzura odaklanın. Peki ters çıkarsa?
Anlaşmazlıklar, huzursuzluk, çatışma. Fakat şunu da sizlere özellikle belirteyim. Kartları olabildiğince düz yorumlamaya da çalışın. Yani ters yorumlamanıza da gerek yok bu arada. Ben olur diye belki hani tarotla kullanılır diye ben ters anlamını da yazdım. Peki tarotla nasıl kullanacağız? Asıl mesele bu. Şimdi diyelim ki elinizde bir tarot destesi var. Aldınız ama çok fazla tarot kullanmayı bilmiyorsunuz ve kendiniz için ya da arkadaşınız için ya da birisi için tarot bakmak istiyorsunuz. Böyle birkaç tane kart açacaksınız diyelim. Ona bir cevap vermek istiyorsunuz tarot aracılığıyla. Şimdi öncelikle tarotu açmadan önce ne yapıyoruz? Tarotumuzu bir kenara koyuyoruz. Tekrar meleklerin rehberliği kartını alıyoruz. Ve diyoruz ki tarotumu açmadan önce meleklerin, ruhsal rehberlerimin veya yüksek benliğimin, neye inanıyorsanız, tarotla alakalı bana ileteceği mesaj, net mesaj nedir? Nasıl yorumlamam gerekiyor? Arkadaşıma veya kendime hangi mesajı almam gerekiyor? Tekrar beni en çok kendine çeken kart bu. Bunu çektim. Ama dediğim gibi siz istiyorsanız en üstten de karıştırdıktan sonra çekebilirsiniz. Uğraşmak istemiyorsanız. Kartım burada bir dursun. Bakalım uyumlu çıkacak mı? Şimdi tarotumu da karıştırıyorum. Tarotumu da karıştırdıktan sonra bakalım almam gereken mesaj nedir tarottan? Örneğin aşk hayatınızla ilgili sorduğunuz farklı bir şey olabilir, iş olabilir, aşk olabilir. Yani sorduğunuz soruya göre de tarotu açabilirsiniz. Mesela ben sorayım. Bu deste insanlara şifa getirecek mi diye sorayım o zaman mesela. <laughs> Bakalım. Aa, ama kartların güzelliği. Ama kartların güzelliği. Lütfen. Bak bak bak. Neler var kartlarda. Şimdi sizleri heyecanlandırmak için en sona bıraktım. Siz ilk başta da açabilirsiniz. Bakalım. Ya. Bolluk bereketi, bolluk, bereket, zenginlik. Bu kart insanlara şifa getirecek mi dedim. Daha güzel nasıl bir mesaj olabilir bilmiyorum. Yani daha açık ve net nasıl bir mesaj olabilir bilmiyorum. Sizlerin karşısında karıştırdım kartları ve sizlerle beraber çektim ve bu kadar net nasıl mesaj gelebilir? Gerçekten bilmiyorum. Çok daha farklı saçma sapan bir kart da gelebilirdi mesela. En üstten çekelim. Ne diyor mesela? Dönüşüm kapısı veya ne bileyim kaderin yıldızı. Yani bu tarz kartlar da gelebilirdi ama insanlara şifa olacak şekilde bolluk, bereket, zenginlik. Ya daha, daha açık ne olabilir bilmiyorum. Gerçekten tüylerim diken diken oldu. Ya umarım gerçekten öyle olur diyelim. Umarım bu melek kartları bana, size, herkese güzel bir şekilde o bereketi, o ışığı sizlere verir diye düşünüyorum.
Peki tarotla uyumlandığını da gördük burada. Tarotla da çok kolay bir şekilde bakabiliyoruz. Peki tarotla nasıl bakacağız? İlk alacağımız mesajda olumlu bir mesaj aldık ya. Kartların bütününe de baktığımız zaman olumsuz bir mesaj görmüyoruz. İmparator kartı hırs, mücadele ve daha çok böyle isteğini elde etme, insanlara aslında hükmetmek ya da insanlara bir söz geçirmekle alakalı olan durumdur ki melekler bazen bu konuda sert olabiliyor. Sözlerini geçirmek için, sizlerin mesaj alabilmesi için çok sert tavır takınabiliyorlar. Onunla alakalı diye düşünüyorum. Onun haricinde çıkan kartlarda sanki birazcık yurt dışına da böyle açılacakmışım gibi geliyor. Böyle ufaktan. Onun güzel mesajını aldım. İnsanlara şifa vereceğini kesinlikle buralardan görüyoruz zaten. Yeni başlangıçlarla ilgili olan değnek prensimiz burada bizi karşılıyor ve su elementi, kupası vesaire. Yani hep duygularla alakalı, şifayla ilgili, insanlara ulaşacağıyla alakalı, bazı insanların belki buna karşı çıkabileceği ya da kabullenmeyeceğiyle ilgili ama en sonunda da kabullenecekleriyle ilgili olarak güzel bir şifacılık enerjisi var. Yani kartla uyumlanıyor, tarotla da uyumlanıyor. Çok hoş. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım sizlere dediğim gibi şifa verir, bolluk bereketlik verir ve umarım memnun kalırsınız. Ben sizler için linki aşağıya bırakacağım ve yorumlarda da lütfen buluşalım. Hepinizi çok çok öpüyorum. Umarım en yakın zamanda güzel ürünlerle, güzel şeylerle tekrar karşılaşırız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.